Kitap severlerin kanalı Kitaplık Rafı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve bu özeti beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugün sizlerle George Orwell'ın unutulmaz eseri Hayvan Çiftliği'nin derinliklerine ineceğiz. Her şeyin başladığı yer köşk çiftliği. Burası oldukça kasvetli bir yer. Hayvanlar sürekli sarhoş ve onları ihmal eden sahipleri Bay Jones yüzünden gerçekten sefil bir hayat sürüyor. Ama bir gece her şeyi değiştirecek bir şey oluyor. Çiftliğin en bilge, en yaşlı domuzu Büyük Üstad, gördüğü inanılmaz bir rüyayı anlatmak için bütün hayvanları topluyor. İşte bu rüya aslında bir isyanın ilk tohumu. Büyük Üstad'ın o geceki konuşması hayvanların zihninde adeta bir şimşek çaktırıyor. Onlara diyor ki, tüm bu sefaletinizin tek bir sebebi var, insan. İşte bu basit ama güçlü fikir, hayvanların aklına yepyeni bir dünya hayali sokuyor. İnsanın olmadığı, bütün hayvanların özgür ve eşit olduğu bir dünya. Devrimin ilk kıvılcımı işte o an çakılıyor.
Tabii Büyük Üstad bu rüyadan kısa bir süre sonra ölüyor ama onun fikirleri ölmüyor. Liderliği, çiftliğin en zeki hayvanları kabul edilen domuzlar, özellikle de Snowball ve Napolyon devralıyor. Büyük Üstad'ın o basit hayalini alıp Animalism adını verdikleri kapsamlı bir felsefeye, bir düşünce sistemine dönüştürüyorlar. Kuracakları yeni toplumun temeli işte bu sistem olacak.
İsyan aslında kimsenin beklemediği bir anda neredeyse kazara patlak veriyor. Bay Jones'un umursamazlığı yüzünden hayvanlar yine aç kalıyor ve sonunda sabırları taşıyor. O anlık öfkeyle hepsi birden ayaklanınca Jones ve adamları neye uğradıklarını şaşırıyor. Hazırlıksız yakalanıp can havliyle çiftlikten kaçmak zorunda kalıyorlar.
O anki zafer sarhoşluğunu bir düşünün, İnanılmaz bir duygu. Hayvanlar onlara eziyeti hatırlatan ne varsa hepsini yok ediyorlar. Kamçılar, zincirler, gemler. Artık özgürler ve çiftliğin adını da hayvan çiftliği olarak değiştiriyorlar. İlk anlar saf bir coşku ve umutla dolu. Her şeyin mümkün olduğuna inandıkları o anlar.
Yeni bir toplum kurdular, peki kuralları ne olacak? İşte domuzlar animalizmin temel ilkelerini herkesin anlayacağı 7 basit kurala, yani 7 emire döküyorlar ve bunu ahırın duvarına kocaman harflerle yazıyorlar ki kimse unutmasın. Bunlar sıradan yasalar değil, asla değiştirilemeyecek kutsal kanunlar. Adeta onların yeni anayasası, bir eşitlik ve adalet sözleşmesi.
Ama zaferin hemen ardından o mükemmel tabloda ilk çatlak beliriyor. İnekler sağılıyor, ortada tam 5 kova süt var. Herkes bu sütün ne olacağını merak ederken Napolyon çıkıp dikkatleri ustaca hasat işine çekiyor. Herkes tarlaya gittiğinde süt ortadan kayboluyor. İşte bu gelecekteki eşitsizliğin ilk küçük sinsi işareti oluyor.
Ve çok geçmeden domuzlar kendilerini diğer hayvanlardan yavaş yavaş ayrılmaya başlıyor. O kaybolan sütün ve ağaçtan dökülen elmaların sadece kendilerine ayrıldığını ilan ediyorlar. Gerekçeleri de hazır. Biz beyin işçisiyiz, çiftliğin iyiliği için herkesten daha iyi beslenmemiz şart. Bakın eşitlik ilkesi nasıl da akla yatkın görünen bahanelerle dilinmeye başlıyor.
İşte tam bu noktada Squealer adında bir domuz sahneye çıkıyor. İnanılmaz bir laf çambazı. Domuzların adeta propaganda bakanı oluyor, öyle karmaşık bir dil kullanıyor ve sürekli yoksa Jones'un geri gelmesini mi istersiniz diye korkutuyor ki domuzların yaptığı her şeyi diğer hayvanlara mantıklı göstermeyi başarıyor. Domuzların iktidarını sağlamlaştırmadaki bir sonraki adımı ne mi oluyor? Bir zamanlar insan zulmünün merkezi olan o çiftlik evine taşınmaları. Bu, devrimin temel ilkelerinden birinin daha açıkça çiğnenmesi demek. Diğer hayvanlar bundan rahatsız oluyor tabii ama kimse sesini çıkaramıyor.
Bazı hayvanlar, özellikle de her şeye sadakatle inanan at Clover, bir şeylerin fena halde yanlış gittiğini seziyor. Sanki yataklarda uyumaya karşı net bir kural vardı diye hatırlıyor. Ama emin de olamıyor, acaba hafızası mı ona oyun oynuyor?
Clover'ın şüpheleri hiç de yersiz değilmiş. Ahırın duvarına gidip baktıklarında gördükleri şey kan dondurucu. Dördüncü emirin sonuna sadece iki kelime eklenmiş. Çarşaflı bir yatakta. Yani hiçbir hayvan yatakta uyumayacak kuralı bir anda hiçbir hayvan çarşaflı bir yatakta uyumayacak oluvermiş. Domuzlar yasaları, yani geçmişi, herkesin gözü önünde kendi çıkarlarına göre yeniden yazıyorlar. Artık hiçbir şeyin garantisi kalmamıştır. İşte bütün bu karmaşanın ortasında çiftliğin en güçlü, en çalışkan hayvanı olan at, Boxer, olan biteni sorgulamak yerine kendini tamamen iki ilkeye adıyor: daha çok çalışacağım ve Napolyon her zaman haklıdır. Bu körü körüne itaat, yönetimin en büyük güvencesi haline geliyor. Şimdi gelelim liderler arasındaki o büyük kırılmaya. Tartışmanın merkezi, çiftliğe elektrik getirecek, hayvanların hayatını kolaylaştıracak bir yel değirmeni projesi. Bu proje sadece bir inşaat meselesi değil, aynı zamanda iktidar için verilen acımasız bir mücadelenin de sembolü.
Snowball, yel değirmeninin harika bir fikir olduğunu, hayvanların işini azaltıp onlara daha rahat bir hayat sunacağını anlatıyor. Parlak bir gelecek vizyonu çiziyor. Napolyon ise tam tersini söylüyor. Yel değirmeninin zaman kaybı olduğunu, asıl meselenin karınlarını doyurmak, yani gıda üretimini artırmak olduğunu iddia ediyor.
Tam yel değirmeni için oylama yapılacak ve Snowball kazanacak gibi görünüyor ki Napolyon kimsenin aklına gelmeyecek hamlesini yapıyor. Gizlice alıp eğittiği 9 vahşi köpeği bir anda Snowball'un üzerine salıyor. Bu resmen kanlı bir darbe. Snowball canını zor kurtarıp çiftlikten kaçmak zorunda kalıyor.
Napolyon artık tek lider ve yaptığı ilk iş Squealer aracılığıyla büyük bir karalama kampanyası başlatmak oluyor. Bir zamanların devrim kahramanı Snowball artık bir hain, Johnson ajanı ve çiftlikte ters giden her şeyin sorumlusu ilan ediliyor. Çiftlikte ne zaman bir aksilik olsa fatura hemen Snowball'a kesiliyor.
Ve işte Squealer'ın o meşhur, o karşı konulmaz silahı. Ne zaman bir hayvan şüphe etse, bir şeyi sorgulamaya kalksa hemen bu soruyu soruyor. Johnson geri dönme korkusu bütün tartışmaları anında bitiriyor ve herkesi susmaya zorluyor.
Artık Napolyon'un iktidarını sorgulayacak kimse kalmamıştır ve çiftlikte korkunç bir dönem, bir tasfiye başlıyor. Snowball ile işbirliği yaptığı iddia edilen hayvanlar herkesin önünde itiraflarda bulunmaya zorlanıyor. Ve sonra o en kutsal emir, en temel yasada çiğneniyor. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecektir kuralı artık yok. İtiraf etmeye zorlanan hayvanlar oracıkta Napolyon'un köpekleri tarafından parçalanıyor. Hayvanların kurduğu o cennet hayali artık tam bir cehenneme dönmüştür. Çiftliğe terör ve korku hakim olmuştur.
Bu korkunç manzarayı gören Boxer'ın tepkisi aslında hikayenin en trajik anlarından biri. Yaşanan ihaneti akla almıyor. Çözümü isyan etmekte ya da sorgulamakta değil, daha da çok çalışmakta buluyor. Bu baskı altındaki iyi niyetli bir ruhun nasıl teslim olduğunun acı bir portresi.
İşte hayvan çiftliğinin hikayesi bizi bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. İyi niyetle başlayan bir hareket ne zaman kendi ideallerine ihanet eder, güç eline geçireni mutlaka yozlaştırır mı ve en önemlisi, gerçekler iktidardakiler tarafından sürekli yeniden yazılırken bir toplum hafızasını nasıl korur? Bu sorular sadece bir çiftliğin hikayesi değil, aslında tarihin her döneminde tekrar tekrar karşımıza çıkan evrensel bir ders.